Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinden yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Güzel oyuncu Fahriye Evcen bildiğimiz gibi artık yeni projeyle geri dönüyor. Burak Özçivit ise Kuruluş Osman dizisinin sezon finalini çekti bitirdi. Özçivitler ailesine dair her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.